Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modele ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım yine. Motiflerini pembe ve su yeşili yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi zevkinize göre. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde istediğiniz şekilde renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım tığım 21 numara. Şöyle göstereyim sizlere. Yıllardır kullandığım bir tığ arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayısı görünmüyor. Numarası daha doğrusu. Ama 21 numara bu arkadaşlar. Sizlere hazırladığım modelim de bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel duran bir model oldu. Şunu da belirttikten sonra modeli yapmaya başlayacağım. Ara boşluğunu genelde ben dar tutuyorum. Modeli sizlere anlatmak amacıyla dar tutuyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda da belirttim. Belirtiyorum daha doğrusu. Ben bu modelde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kez ilerledikten sonra modelin motifine başlamışım arkadaşlar. Yuvasını kurmuşum. 8 kez 3 tane zincir çekerek ilerledikten sonra şöyle yuvayı oluşturmuşum arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltırsınız kendi zevkinize göre. Dediğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. Bu amaçla bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yaptım. İpimi sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir çekerek sıradakine batıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir, 8 kez ilerleyeceğim dediğim gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. 2 kez doluyorum arkadaşlar. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip bunu yaptığım trabzan yuva olacak arkadaşlar. Bu motifin yuvasını oluşturacak, öyle söyleyeyim. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane zincir çektim. Yaptığım yuvaya giriş yaptım arkadaşlar ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 14 tane zincir, 4, Ve 14. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve yeniden 14 tane zincir ve 14. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 4 tane yapacağım arkadaşlar. 8, 10 ve 14. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 ve 4 tane 14 tane zincirden oluşan pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi bir ön yüze çevirdim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Ve sıradaki pırpırın içine giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağladım 7 tane zinciri. Ve şimdi ara geçişte 4 tane zincir çekiyorum. Sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 4 zincir. Sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 4 zincir. Ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir çektim arkadaşlar. Tığ batıda ilk iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım ve 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp ilerliyorum arkadaşlar. Yine 3 tane zincir çekerek 8 kez ilerliyoruz. Modelimizin çimeni böyle arkadaşlar. Bir tane daha size anlatıp motife geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Bir tane daha. Ve bu 8 oldu arkadaşlar. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve ilk kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 14 tane zincir çekiyorum. 4 ve 14 yaptığım trabzan yuva oldu arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 14 tane zincir çekiyorum. Ve 14 yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine 14 tane zincir. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine 4 tane yapıyoruz arkadaşlar. 14 tane zincirden oluşan. Ve bu 14 yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi 7 tane zincir çekiyorum.
6 ve 7. Ve sıradakine giriş yaptım arkadaşlar. 14 tane zincirden oluşan ve tepesine sık iğne ile bağladım 7 tane zinciri. Ara geçişte 4 tane zincir çekip ikincisine giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile kapattım ve yine 4 tane zincir. Üçüncüsünün tepesine kapattım ve yine 4 zincir ve bu dördüncü arkadaşlar. Şöyle kapatmış oldum. Ve yine 11 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Tığ batıda ilk iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve 3 tane zincir çekip yine sıradakine batıp ilerliyoruz arkadaşlar 8 kez. Ardından dörtlü bir trabzan yapıp yuvasını oluşturup devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi iki tanesini yapmış oldum. Şimdi sizlerle motifine geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra ara geçişte dörder zincir çekerek ilerlemiştim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 tane yuvamız var. İlkine giriş yapıyorum. İpimizi sık iğne ile buraya bağladıktan sonra 3 zincir çekiyorum. Bir kez doladım, yine aynı yere giriş yaptım ve 2, 2 çekip kapattım. 3 zincir, yine aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ara geçişte 3 tane zincir çekip ikincisine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Tekrar 3 zincir, bir kez doladım ve yine aynı yere giriş yaptım ve 2, 2 çekip kapattım. Şimdi 3 zincir, aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Yeniden ara geçişte üçüncüye giriş yaptım. Sık iğne ile ardından 3 tane zincir, bir kez doladım ve üçüncüye giriş yaptım yeniden. 2 2 çekip ikili trabzan yaptım ve 3 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane yapmış oldum. Ve bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Ben şimdi modelin son aşamasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra bir ilmekle modeli aldım, ters çeviriyorum ve 4 tane zincir çekip pırpırın tepesine sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. Sık iğnenin içine giriş yapıyorum sağdakinin bana göre ve ipimi sık iğne ile yine buraya bağladım. Ardından 13 tane zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Ara geçişte 2 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Zincirin dibinden giriş yapıyorum. 13 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Yeniden 13 tane zincir. 3, 4, Ve 13 ve yine 2 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. Yine 13 tane zincir. 2 ve 13. Ve yine arkadaşlar burada 7 tane zincir çekip gelmiştim. Tepesine sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. Ve 13 tane zincirimi buraya sık iğne ile yine bağladım arkadaşlar. Ve modeli ön yüze çevirdim. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane yuva oluşturdum. Ve ilkine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle, ardından 2 tane zincir çekip pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Her birine 2 zincirden oluşan 10 tane pırpır yapacağım. 2 tane zincir çekip giriş yapıp kapatıyorum sık iğne işlemiyle. Ve bu 10. İkincisine giriş yapıyorum yeniden sık iğne ile. Ve yine ikişer zincir çekerek 10 tane pırpır yapacağım buraya da. 2, 4, 7 oldu bu. Ve bu 10 oldu arkadaşlar. Üçüncü yuvaya giriş yaptım sık iğne ile, ardından yine ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya devam ediyorum. Buraya da 10 tane yapacağım yine iki zincirden oluşan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay bir model yine. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Eliniz yatkınsa tüm modelleri de rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu 10. oldu. Ve yeniden ilk ipimi bağladığım yere giriş yapıyorum. Yeniden aynı sık iğnenin içine sık iğne işlemiyle, ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şu anda modelimiz ütüsüz. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu yine. Evet arkadaşlar, ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz dediğim gibi kendi zevkinize göre renk ayarını yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.